Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Asgari ücret dört bin T L'nin üstünde olacağı arkadaşlar haberleri alıyoruz. Daha önce sizlere videolaştırmıştık arkadaşlar. Daha önce biz asgari ücretin iki bin yirmi iki yılı asgari ücretin üç bin yedi yüz ila üç bin sekiz yüz T L olması için kulisleri aldığımızı söylemiştik. Asgari ücrete yaklaşık yüzde otuz ila yüzde otuz beş arası zam geleceğini söylemiştik. Ve asgari as-, artan enflasyon oranında e, alım gücü düştüğü için arkadaşlar rekor bir as-, asgari ücret zammı ile beraber üç bin yedi yüz ile üç bin sekiz yüz T L arasına geleceğini söylemiştik size arkadaşlar. Videolarımızda yaklaşık sekiz yüz dokuz yüz T L'lik bir zam geleceğini söylemiştik. Şu anda da arkadaşlar aldığımız kulis bilgisine göre e, Cumhurbaşkanı Erdoğan asgari ücretin dört bin T L'nin altında olmaması talimatını verdiği söyleniyor. Bakın detaylara birlikte bakalım. Erdoğan kesin kararlı asgari ücret dört bin liranın üzerinde olacak arkadaşlar. Cumhurbaşkanı ilişkin bugüne kadar olmuşun çok çok fevkinde bir artış olacak sözlerine yer vermişti. Erdoğan'ın sözleri AK Parti kulislerinde zam söylemlerini değiştirdi. Daha önce parti, parti kulislerinde asgari ücretin üç bin beş yüz ile üç bin yedi yüz T L civarında olacağı konuşulurken şimdi asgari ücret net dört bin T L'nin üzerinde olacak diye konuşuluyor arkadaşlar. Dediğim gibi biz parti kulislerinden Ankara'dan aldığımız duyumları sizlere haberleştiriyoruz ve videolaştırıyoruz arkadaşlar. Bu olumlu haber e, işverenler açısından olumsuz bir haber. Sonuçta işverenler bu maaşları verecek ama e, iş çalışan işçi arkadaşlar adına olumlu haber arkadaşlar. dört bin T L'nin üzerinde olursa tadından yenmez. Nereden baksanız bin iki yüz T L'lik bir maaş zammı olur. Umarız olur, umarız gerçekleşir arkadaşlar. Cumhurbaşkanımız artan döviz kurları karşısında çalışanı ezdirmeyecek kesin kararlı yorumları yapılıyor. Asgari ücrette çalışan milyonlarca emekçinin gözü hükümetin iki bin yirmi iki yılı ile ilgili alacağı zam kararında. Ancak hükümet asgari ücretli artışlarla ilgili çalışmalar yürütürken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın asgari ücretle ilgili son açıklamaları yeni tartışmaların da başlamasına neden oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan geçen çarşamba günü partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısının ardından gazetecilerin yeni asgari ücrete ilişkin sorusu üzerine bugüne kadar olmuşun çok çok fevkinde bir artış olacak ifadelerini kullanmıştı. Erdoğan açıklamasında öncesinde hükümet kanadında asgari ücretin üç bin beş yüz ila üç bin yedi yüz T L civarında olacağı, bunun için de hükümetin doğrudan çalışana verilecek destek ya da vergi kalemlerinde indirim yapacağı konuşulurken, AK Parti kulislerinde ise asgari ücret en az dört bin T L olacak değerlendirmelerinde bulunuyordu. Erdoğan'ın sözleri üzerine AK Parti kulislerinde bu kez asgari ücret net dört bin T L'nin üzerinde olacak. Cumhurbaşkanımız artan döviz kurları karşısında çalışanı ezdirmeyecek kesin kararlı yorumları yapılıyor arkadaşlar. Peki bu dört bin T L nasıl çıkacak? Devlet vergisini mi azaltacak?
Bugün uygulanan asgari ücretin brütü üç bin beş yüz yetmiş yedi lira, neti iki bin sekiz yüz yirmi altı T L. İşverene maliyeti ise dört bin iki yüz üç T L. Cumhuriyet Gazetesi'nde yer alan habere göre bu rakamın dört bin T L'nin üzerinde nasıl çıkarılacağı AK Parti kulislerinde tartışılıyor arkadaşlar an itibariyle. AK Parti'de bin dokuz yüz doksan beş genel seçimlerine doğru gidilen süreçte Necmettin Erbakan'ın en önemli vaatlerinden birinin işçi ve memura zam olduğunun altı çiziliyor. Başbakan olduktan sonra Erbakan bin dokuz yüz doksan altı Temmuz'unda asgari ücrete neredeyse yüzde yüzün üzerinde zam yaptığı anlatılıyor. Sadece yüzde yüz asgari ücrete yüzde yüz değil arkadaşlar, memur maaşlarına bir, bir gecede yüzde elli zam yaptığını iyi hatırlıyorum ben. Bir gecede şak diye arkadaşlar, sendikalar bile o kadar beklemiyordu. O günü yaşayan biri olarak şunu söyleyeyim. Sendikalar yüzde yirmi, yüzde yirmi beş maaş zammı isterken Erbakan çat diye yüzde elli zam yapmıştı arkadaşlar. Yani bugüne vuralım, sendika atıyorum yüzde on beş, yüzde yirmi <laughs> maaş zammı isterken atıyorum Başkan Erdoğan bir anda yüzde elli maaş zammı yaptığını hayal edin arkadaşlar. Gözünüze canlandırın. Erbakan'ın o efsane maaş zamları hala unutulmuyor. Ee, Ecevit dönemi, Çiller dönemi koalisyon hükümetiydi arkadaşlar. Ve Başbakan Erbakan idi o dönemler. Ve inanılmaz maaş zamları gel geliyordu. Yani şöyle düşünün arkadaşlar, daha da sizin gözünüze canlandırayım. Maaşınızın üç bin T L'den bir anda beş bin T L'ye çıktığını düşünün arkadaşlar. Öyle bir maaş zammıydı. Umarız e, Cumhurbaşkanı Erdoğan da Erbakan'ın öğrencisidir bildiğiniz gibi. Refah Partisi'nden gelmedir vakti zamanında. Hocasının izinde gider ve inşallah hem memura hem işçiye hem emekliye Erbakan dönemi gibi şöyle hepimizi şaşırtır da yüzde elli şak diye bir zam yapar arkadaşlar. Umuyoruz gerçekleşir. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da asgari ücreti ezdirmemek için Erbakan gibi bir hamle yapmak istediği kaydedilirken artan döviz kurları karşısında yüzde yüzlere varan bir artış söz konusu olmasa da iyi oranlarda zam yapılacaktır. Cumhurbaşkanı Çalışma Bakanlığı da bu yönde talimat verdi, değerlendirmeleri yapılıyor arkadaşlar. Bu noktada da asgari ücretten gelir vergisinin alınmaması gibi bir formülle birlikte devletin doğrudan çalışana vereceği desteklerinde masada olduğu dikkat çekiliyor. Ancak bu durum akıllara hazineye ne kadar yük getirir sorusunu da getiriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzel bir haberle sizlerle birlikte olduk. Umuyoruz gerçek olur. Umuyoruz, dediğim gibi videonun başında da söyledim. Umuyorum Başkan Erdoğan öğrencisi olduğu Erbakan'ın izinden gider ve emekliyi memnun eder bu seçim öncesinde, işçiyi memnun eder bu seçim öncesinde, memuru memnun eder bu seçim öncesinde, öğretmeni memnun eder bu seçim öncesinde ve herkes rahatlar. Sadece arkadaşlar buna işçi, işçiye zam, memura zam, işte emekliye zam gözüyle bakmayın. Yaklaşık Türkiye'de on dört on beş milyon maaş alan kişi olduğunu düşünün arkadaşlar. Hep beraber, yani emeklisi, işçisi, memuru. Bu on beş milyon kişinin maaşını atıyorum bir gecede yüzde elli zam yapıldığını hayal edin bir, bir anda arkadaşlar. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? on beş milyon kişinin bir anda parasının yüzde elli arttığını düşünün. Bu on beş milyon kişi parasını berberde harcayacak, kasapta harcayacak, manavda harcayacak, ne bileyim tatile gidecek, otelde harcayacak, arabasını değiştirecek, araba alacak ya da ev, evini yenileyecek, ev alacak. Yani piyasa canlanacak arkadaşlar otomatikman. Yani insanların alım gücü yükseldiği anda otomatikman piyasada piyasaya bir hareket gelecek. Piyasada para dolaşacak ve esnafı da bundan kazanacak. Otomotiv firmaları da bundan kazanacak. Müteahhitler de bundan kazanacak. İşçi de bundan kazanacak. Memur da bundan kazanacak. Ülkede bir sirkülasyon olacak arkadaşlar. Umarız gerçekleşir. Dediğim gibi videonun başında tekrar tekrar söylüyorum. Erdoğan'ın son aldığımız duyum bu yönde arkadaşlar. Cumhuriyet Gazetesi'nde bir haberini sizlere sunduk. Erdoğan asgari ücretin dört bin T L üstüne çıkarılmasını emretmiş. Ama hazineye ne kadar yük getireceği şu an tartışılıyor. Muhtemelen arkadaşlar asgari ücretten vergiyi de kısacaklar. Asgari ücretten vergi almayacaklar arkadaşlar. Muhtemelen böyle bir şey de masada görünüyor. Asgari ücretten alınan vergiyi ya azaltacaklar ya kaldıracaklar ki arkadaşlar işverene de bu kadar yük olmasın diye bir yandan hükümet vergisini azaltacak ki işverene de fazla yük olmasın diye arkadaşlar. Sonuçta iki tarafı da düşünmek zorunda hükümet, yani işveren de düşünmek zorunda, işçiyi de düşünmek zorunda. Ortada iyi bir teraziyi, dengeyi tutturmak zorunda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son durum bu şekilde. Biz sizlere asgari ücret adına bir gelişme olduğunda hemen videolaştıracağız. Ya siz yeter ki bildirim zilini açın, arkanıza yaslanın, bizden videoları bekleyin arkadaşlar. Son bir şey deyip videoyu bitireyim. Memurlar haber nokta com web sitesinin ana sayfasındayım şu an. Çok fazla iş ilanı var arkadaşlar. Bakın ekranda duruyor. Sekreter alımları, üniversite hastanelerinde personel alımları, belediyelerde personel alımları, İşkur T Y P alımları, büro memuru alımları, şehir plancısı, tahsilli alımları, lise mezunu işçi alımları, zabıta personel alımları, T Y P personel alımları, banka personel alımları, sanatçı alımları, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde muzaffaf subay ve asubay alımları, çok fazla iş ilanı var. İlanları kaçırmayın arkadaşlar. Her gün size Tarayıcınıza Memurlara Haber yazıp girerseniz bütün bu iş ilanlarını kaçırmazsınız arkadaşlar. Hem iş ilanları hem kamu haberleri Türkiye'nin en güzel ve en iyi web sitesidir. Kaçırmazsınız. Memurlara haber nokta com arkadaşlar. Bütün bu iş ilanlarını ücretsiz olarak cep telefonlarınıza bildirim atıyoruz. Android uygulamamızı videonun altına linki var. Tıklayın, indirin telefonunuza. on on beş megabayt bir şeydir. Telefonunuzu kasmaz. Böylelikle Android uygulamasını telefonunuza indirirseniz, kurarsanız biz iş ilanlarını girdiğimiz anda web siteye arkadaşlar telefonlarınıza hemen bildirim geliyor. Bilginiz olsun. Ayrıca az önce saydığım iş ilanlarını görmek isterseniz videonun altında da linklerini ekledim. Tıklayıp web sitemizdeki haberlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan hayırlısı olsun. iki bin yirmi iki yılı asgari ücreti umarız dört bin T L'yi geçer. Umarız videonun ortalarında da değindiğimiz gibi memura, işçiye, emekliye, öğretmene şöyle güzel bir yüzde ellilik bir maaş zammı seçim öncesi AK Parti'ye yakışır arkadaşlar. Evet, gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Tekrardan hayırlısı olsun. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.